Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün Minecraft serisine başlıyoruz. Arkadaşlar, yani başlayalım mı? 1 like, 2 like, 3 like, 4 like, 5 like gelirse devamını yapacağım. Hemen şuradan. Hemen bir dakika, şuradan hemen. Tamam. Tamam. Nereye gidelim? Ben böyle gideceğim ben. Umarım yakınlarda bir köy vardır. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım yakınlarda güzel bir Oh my god. Oh my god. Çok güzel. <clears throat> Arkadaşlar, ilk başlangıcımız için köy çok güzel oldu. Tavuk. Tamam, git git, canını başladım senin. Hop. Oh, canım acıdı. Hemen demirciye gitmem lazım arkadaşlar. Demirci bulmam lazım. Bu demirci var, demirci. Abi, oyun çok donuyor. Lan. İşe yarar. Arkadaşlar. <laughs> Çok iyi ya. Maden yapacağım. Arkadaşlar, bu araları izleyin. Yani <laughs> izlemek isteyen varsa izlesin. Hangi bölümden başlamak istersiniz? Size önerebileceğim bir bölüm varsa Kozmen serisi ya. Kozmen serisi iyi iyi. İzledim, baştan sona kadar izledim. Çok iyi. Arkadaşlar, part 3'te bu bölümün yeraltı evi yapacağım. Onu düşündüm.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben siz yokken maden yapayım mı? Yani saat kaçmış? Yani 12:18'de video gelecek. Ama şimdi tatil olduğu için şimdilik 12:18. Bayağı bir toplayacağım. Taş ev yapacağım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Tamam, şuradan çıkabilirim. Tam buraya kimse gelmesin, çok hızlı. Tamam, kesinlikle çok hızlı oldu. İneklerin sütünden yani ben pek sütünden şey yapmayacağım. Envanter düzeni yapalım. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Nereye çıktım lan ben? Yam, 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 yam. Merhaba. O ne ya, 5 zümrüt 5 zümrüt. Ne 5 zümrütmüş kardeşim, sen ne satıyorsun? Ya bakayım sen ne satıyorsun? Seninki de çok saçma. Arkadaşlar bu köylüler birazcık saçmalamış olabilir. Yani bir dakika bir. Ben neden odun kırmadım? Hadi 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 hadi. Bir tane crafting table. Bir tane balta yapalım.
Den den den. Arkadaşlar benim 69 tane modum var. Biraz az az kullanıyorum o modları. Bir dakika, ben bir şey hatırlıyorum. Karanlıkta kaybolduğunda ışık ara. Onu hatırlıyorum Boralo'nun videosundan. Karanlıkta kaybolduğunda ışığı ara. Şimdi İran golemi öldüreceğim. Öldürsem şimdi şurada checkpoint'imizi alalım. Tamam, Iron Golem nerede? Bu evde yan yana. Bu ne lan? Bu mal kim lan? Dedi. Neymiş bu? Bağlama laneti. Bir dakika. Şuraya bir. Tamam, ben seni göreceğim. Tamam ben seni hatırlıyorum. Oradasın. Tamam, oradasın. Oo! Dur bu çok. Dur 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 dur. Al. Aa, skibidi. Aa.
Yürü git evimden, çık. Ben kaç tane bu? Ekmek yok. Amcanın kafasını... Gel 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 yavrum gel. Gel. Sen benim domuzumsun. Çok tatlısın sen. Sen nesin? Sen çok tatlısın. Tamam, sen benim domuzumsun bundan sonra. Domuzum. Aa, canavarlar geliyor arkadaşlar. Yani şimdi dur bir dakika. Hemen şuradan bir fırın yapalım. Lan lan lan! Hayır! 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 Gel buraya. Neredesin? Buraya gel. Neredesin? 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 Küçük domuz. Küçük domuz. Aa, gel. Oh, gel. Gel. Gelsene. Gel, gel. Ya hadi gel şuraya hadi. Gelsene. O altıma sıçtım zaten. Lan oğlum ya. Seni bir alamadım. Buraya gel. Gel. Gel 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 gel. Heh tamam.
Ben yatağımı bırakmışım. Sen orada yatabilirsin. Tamam. Ben uyurum burada. Beni sen takip mi ediyorsun? Ben oğlum sen yat orada. Ne? <laughs> Ya oğlum bak canavar mısınız? Siktirin. Gidin. Şimdi ağzınıza vuracağım ha. Yatamadım be. Bir yatamadım be. Benim çıkmam için domuzun çıkmamaz lazım. Sıddıklar. Benim kapımı açmayın. Geldim arkadaşlar. Maalesef bunu yaptım. Ben bu arada bir demir golem bir türlü bulamadım arkadaşlar. Onu fark ettim. Aa orada tamam, gel lan buraya eşek. Şemsettin arabaya bin Şemsettin. Den, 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 den. Aa, buradaki taşları çökebilirim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna burada gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğenmeyeceksiniz ama yani belki izleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi abone olmayın ama like istiyorum ben sadece. Like işime yaramaz ama istiyorum işte arkadaşlar. Bye bye.